Ben kimim? Ben kimim diye anlatayım mı? Arı mı o? Arı öldürmek yasak ha. Ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Omikron varyantı gelmiş. Almanya'da eski Başbakan Merkel'in cüzdanı çalındı. Bakkala gitmişler, yumurta diye Kinder sürpriz yumurta almışlar. Gelen geri gidemedi. Giden de orada rahat edemiyor. Herkesin bir kurulu düzeni var. Buradan artık geri dönmek diye bir şey yok. Buradan ancak yeniden Türkiye'ye biz göç edebiliriz. Yurt dışındaki Türkler birlik olamıyoruz. Ama Türkiye'deki Türkler de birlik olamıyor. Biz aslında Türkiye'nin bir modeli gibiyiz. İbn Arabi diyor ya, sen kimsin? Şüphesiz sen sen değilsin diye. Bu soru cevaplanacak bir soru değil. Ama dersen ki hani hayatını anlat, ana hatlarıyla anlatayım.